Selam, iyi akşamlar arkadaşlar. Sizlere Linea'nın menü ayarlarını göstereceğim bugün. Menü ayarları nasıl yapılır? Hangi tuşla ne işlem yapılıyor? Onu göstereceğim. Aracımın kontağını açıyorum. Parklarımızı yakalım da daha detaylı bir görünsün. Bu menü tuşları sol tarafta bildiğiniz gibi. Menü tuşu bu arkadaşlar. Menüye bununla giriliyor. Menüde hareket etmek için artı eksi tuşlarını kullanıyoruz. Kadran ekran aydınlatması da menüye girmeden önce direkt artı ve eksi tuşlara basarsanız bu şekilde gördüğünüz gibi ekranın aydınlatmasını kısıp tekrar açabilirsiniz. Böyle parkları kapalıyım ben. Ekran bu şekilde. Parkları yaktığımız zaman artı eksi tuşlarıyla ekran aydınlanmasını kısıp açabiliyoruz. Ekran aydınlatma ayarı bu şekilde. Gelelim menüye. Menü tuşuna bir kez bastığımız zaman bu şekilde menüye girer. Menüde de gezinmek için tekrar burada artı eksi tuşlarıyla ileri geri şekilde gezinebiliyoruz. İlk önce hız uyarısı ayarı, ayarı var burada. Bu hız uyarısı aracın belli bir kilometre sonra ötmesi demek. Yani siz hangi hızı ayarlarsanız o kilometrede öter. Tekrar menü tuşuna basarak hız ayarının içine girip burada on off yazıyor arkadaşlar. İsterseniz buradan kapatıp off yapıp, isterseniz on yapıp tekrar bastığımız zaman menü tuşuna burada hangi hızı ayarlayacağımız çıkar. Benimki şu an yüz altmışta, yüz altmış beş, yüz yetmiş. İstediğiniz hızı ayarlayabilirsiniz. Ayarladıktan sonra tekrar menü tuşuna bir kez bastığımız zaman kayıt alır. Bir sonraki ayarımız Trip B veri. Trip B'yi buradan açıp kapatabiliriz.
Bir sonraki ayarımız saat ayarları. O da aynı şekilde menü tuşuna basaraktan girebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki ayarımız tarih ayarı. O da aynı şekilde buraya menü tuşuyla girip ayarlayabiliriz. Radyo gösterim diyor. Buna da tıkladığımız zaman radyo, radyoyu ekranda gösterip göstermemeyi buradan açıp kapatabiliyoruz. Tekrar menü tuşuyla çıkalım. Bir sonraki ayarımız oto kapatma arkadaşlar. Harekette diyor. Oto kapatma olayını, yani araç hareket halinde kapıları kilitleme. Onu da istersek buradan kapatabiliyoruz. Şu an harekette diyor. Bir daha tıkladığımız zaman on veya off. Şu an benimki açık gördüğünüz gibi buradan bu kapı kilitleme olayını da kapatabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki ayarımız ölçüm birimi. Ölçüm birimi de arabanın kilometre bölü yüz veya kilometre bölü bir ayarı. Yani mesafe dediği zaman burada kilometre var arkadaşlar. Kilometreyi mile çevirme yapabiliyoruz. Benimki kilometrede şu an. Ölçüm biriminin bir sonraki ayarı ise sıcaklık var. Sıcaklığın ayarını yapabiliyoruz. Ve tüketim var arkadaşlar. Tüketim ise bir bölü yüz veya kilometre bölü bir. Çoğu kişi de bu kilometre bölü bir olduğu için yanlış ölçüm yaptığını zannediyor bazı arkadaşlar. Buradan ayarı bir bölü yüz yaparsanız yüz kilometrede ne kadar yakıt harcadığınızı görürsünüz. Bunu tam tersi yaparsanız, yani kilometre bölü bir yaparsanız bir litre yakıtla ne kadar gittiğinizi görürsünüz. Bunu bir bölü yüz yapıp menü tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi hafızasını alır. Bir sonraki ayarımız lisans, yani menünün dili. Ve bir sonraki ayarımız uyarı seviyesi arkadaşlar. Buradan da uyarı seviyesini istediğiniz seviyede ayarlayabilirsiniz. İsterseniz hemen kapatırsınız. yediye kadar yedi seviyesinde ayar var.
Gene bunu biz yedide bırakalım. Şöyle kalsın. Bir sonraki ayarımızda tuş sesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O da yediye kadar. Bu da yedide kalsın. Evet. Bir sonraki ayarımız kemer uyarı. Bu sizde olmayacaktır. Çünkü ben kemer uyarısını beyinden kapattığım için bu ekrana düşüyor. Siz de beyinden kapattıysanız kemer uyarısını daha önce ekranda gözükür. Sadece buradan açma işlemi yapabiliyorsunuz. Kemer uyarısı buradan açarsanız bir dal daha kapatma şansınız olmaz. Bilgisayara bağlayıp öyle kapatmanız lazım. Ben buraya dokunmuyorum. Geri çıkalım. Tekrardan başa geldik gördüğünüz gibi. Ve en son ayar servis arkadaşlar. Burada da servisin kilometresini gösteriyor. Buradan da geri çıkalım. Ve bir sonraki ayarımız yolcu airbag arkadaşlar. Yolcu airbag'inde ise yolcu tarafındaki airbag'i açıp kapatmak için burada ister kapatıp ister açabilirsiniz. Bazı arkadaşlar paylaşmış e, yolcu airbag'i hatası veriyor diye. O bir hata değil. Bazen akü takıp söküldüğü zaman veya akünün zayıfladığı zaman kendisi otomatikman kapatabiliyor. Böyle bir durumla karşı karşıya gelirseniz görmüş olduğunuz gibi burada bu ayarlardan açabilirsiniz. Buradan da çıkalım. Ve en son menü çıkış diyor arkadaşlar. Menü ile ilgili ayarlar bu kadar. Eğer faydalı bir video olduysa ne mutlu bana.